Evet, herkese selam dostlar. Bugün sizlerle H T M L derslerimizin beşinci bölümündeyiz. Bu derste sizlerle resim etiketi nedir ona bakacağız. Sayfamıza bir resim ekleyeceğiz. Bunun büyüklüğüyle küçüklüğüyle oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi resim etiketi sayfamıza normal bir resim eklemek için kullandığımız bir etiket var. Image etiketi. I M G. Şöyle yazalım. Heh, I M G. I M G etiketi. I M G yazınca Enter'a tıklayınca direkt geliyor zaten. I M G etiketi bizim web sayfamıza, şöyle web sayfamızı açalım kenarda. Web sayfamıza bir fotoğraf eklemek için kullanıyoruz. Yani bir resim P N G ve JPEG şeyinde, dosya türündeki tüm şeyleri eklememiz için I M G kullanıyoruz. Yani genellikle resimler için zaten image. İngilizcesi image. Normal resmin İngilizcesi image. Şimdi image'i nasıl kullanıyoruz? Bizim birden fazla fotoğrafımız olabilir. O yüzden şöyle mesela kod yazdığımız klasörün içine bir tane resimler adında bir klasör oluşturuyorum. Şimdi bu klasöre dışarıdan erişmem lazım. Şöyle ee, buradaydı herhalde. Evet. Resim etiketi. Bakın resimler klasörüm burada benim. Şimdi normal bir resim indirelim. Mesela Türk bayrağı. Türk bayrağımızı indirelim. Görseller. Şuradan bunu indirelim şöyle. Ee, buradan resmi farklı kaydet diyorsunuz. Ondan sonra buradan klasörümüze ulaşıyoruz. Hangi klasörde olduğuna ulaşıyoruz. Şurada şöyle resim etiketi, resimler. Tamamdır. Bunun içine indiriyoruz. Gördüğünüz gibi zaten boyutumuz P N G. O yüzden ekleyebiliriz sayfamıza. Bir sıkıntı yok. Kaydet dedik. Klasörle eklememin amacı da bakın gördüğünüz gibi klasöre geldi. İndir nokta bir diye geldi bende ama bu normalde Türk bayrağı. Şöyle şurada da gördüğünüz gibi klasöre tıkladığımda burada böyle Türk bayrağımız geldi. Şimdi benim ayrı bir klasör açmamdaki sebep, şimdi biz web sayfamıza birden fazla belki yüz iki yüz tane resim ekleyeceğiz. O yüzden bunları toplu bir alan, alanda karışmasın diye tutmamız lazım. Mesela resimler diye bir genel klasör oluşturursunuz. Bunun içine de mesela, e, birinci sayfa resimleri, ikinci sayfa resimleri, üçüncü sayfa resimleri diye ayrı klasörler oluşturursunuz. Bu mesela birinci sayfa resimleri klasörünün içine de birinci sayfanın resimlerini atarsınız. Yani böyle ayırırsınız karışmasın diye. O yüzden ben de şu an size böyle göstermek istedim.
Şimdi image etiketimizi açmıştık. Resmi eklemek için bu gördüğünüz S R C. Bunlar attribute, S R C, alt. Bunlar attribute. Bizim tabi birden fazla attribute'umuz var. Şöyle mesela alt tab dersek, alt tab değildi. C T, C T R L space. E, hayır, C T R L enter. C T R L'ye basıp enter'a basarsak burada bizim kullanacağımız attribute'lar gözüküyor. Kullanabileceğimiz attribute'lar. On click, on focus, e, height, width, yakınlaştırma, uzaklaştırma falan. Bir sürü etiketimiz var. Onlara da JavaScript'te geleceğiz. Daha şu an biz H T M L gördüğümüz için daha yani kullanmayı öğreniyoruz. Tabii bu içindeki attribute'lara JavaScript'te bakacağız. Şimdi bunların attribute olmasından bahsetmek istemiştim size. Bunlar bir attribute. Şimdi resmi nasıl ekliyoruz? S R C kısmına, bu S R C bizim resim uzantımız. Yani resmi nereden çekiyorsak oraya S R C eşittir iki tırnak içerisinde resmi nereden çektiğimizi buraya yazıyoruz. Şimdi biz şu an ders beş resim etiketleri adlı klasörün içindeyiz. Index H T M L olarak. Burada resimler adında benim bir klasörüm var. R yazınca çıkıyor zaten direkt. Enter'a tıkladım. Zaten otomatikmen direkt onun yanına slash koyuyor. İndir bir, gördüğünüz gibi Türk bayrağı resmi şöyle iyi. İndir bir Türk bayrağı resmi burada çıkıyor. Buna da Enter'a tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi direkt resmimiz geldi güzelce. Türk bayrağımız geldi. S R C ile resimlerimizi böyle ekliyoruz. S R C attribute'un içine giriyoruz. Resmimiz hangi klasördeyse klasörün adını yazıyoruz. Ondan sonra klasörün içindeki resmi seçiyoruz. Enter'a tıkladığımızda resmimiz anında geliyor. Şimdi resim ayrı, mesela ders beş resim etiketleri arasındaki bir klasörde değil de mesela direkt bunun arkasında, direkt şu H T M L dersinin içinde bir resim. Ona nasıl ulaşacağız? Mesela böyle gördüğünüz gibi resimleri direkt ben şöyle H T M L derslerinin arasına alırsam, değil mi? Şöyle dışarıya atalım. Movie diyelim. Bakın. Şimdi burada tanımlamıyor. Bakın. Resim bir anda gitti. Çünkü resimler artık bizim klasörümüzün içinde değil. O yüzden resimleri tanımlamıyor. Bakın hatta R yazalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi bir alt, bir arkadaki, yani klasörümüzün bir dış klasöründeki resme ulaşmak için şunu kullanıyoruz. Çift nokta, iki tane nokta, slash. Bakın gördüğünüz gibi bir dıştaki tüm klasörlerim geldi. Şöyle.
Ee, buradan resimleri seçiyoruz. Sonra yine indir bir diye geliyor zaten. Mesela bunun H T M L derslerinin dışında bir klasör var. Orada bizim resimlerimiz. Çift nokta dedik. H T M L derslerinin içine girdik. Bunun bir altında olduğu için bir daha çift nokta diyoruz. Bakın benim burada eğitim videoları, shorts videoları, YouTube P D F buraya geldi. Mesela burada da bir resim olabilir. Ona göre buradan seçiyoruz mesela. Tıklıyoruz, geçiyoruz. Mesela H T M L dersleri diyoruz. Benim resmim burada. Resimler diyorum. İndir bir diyorum. Şey yapıyorum. Resim direkt burada gelmesi lazım. Fakat yolu biraz uzun olduğu için herhalde gelmedi. Bir hata verdi şu an. Böyle bakalım, bir daha yenileyelim sayfamızı. Allah Allah. Şu an gelmedi ama zaten bu kadar uzağa koymanıza gerek yok. Kod yazdığınız klasörün içine resimler adında bir klasör oluşturup onda tüm resimlerinizi depolayabilirsiniz. Şimdi biz direkt salt olarak resimlerimizi alalım. Kullandığımız klasörün içine atalım. Şöyle. Ders beş resim etiketleri adlı klasörün içine resimler klasörümüz geldi. O zaman ne yapıyorduk? Direkt erişebiliyorduk. Resimler dediğimde R yazınca zaten direkt çıkıyor. İndir bir dediğimizde bakın Türk bayrağımız mükemmel bir şekilde geldi. Resmi böyle ekliyoruz. S R C bu işe yarıyor. S R C dosya yolumuzu yazdığımız alan. Resmi çağırmamız için dosya yolumuzu yazdığımız alan. Şimdi alt. Alt ne işe yarıyor? Alt arkadaşlar bizim burada resmimiz gelmezse, bir hata verirse onun yerine çıkacak yazı. Mesela resim gelmedi, dosya yolunda bir hata oldu, bir şekilde gelmedi resim. Onun yerine burada yazacak bir yazı çıkıyor. Mesela resim bulunamadı. Şöyle göstereyim. Resim bulunamadı. Bulunamadı. Tamam. Şimdi mesela buradaki P N G'nin G'sini siliyorum. Bakın. Dosya şeyini sildiğim için, yolundan bir harf sildiğim için şu an hatalı olarak, e, gitmiyor. Bakın burada gördüğünüz gibi altta yazdığımız satır, e, satır yazı burada çıkıyor. Resim bulunamadı diye. Dosya yolumuzda bir yanlışlıkla varsa, yani resim oraya gitmiyorsa, resim sayfamızda çıkmıyorsa onun yerine gözükecek yazı alttaki yazıdır. Resim bulunamadı diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Alt bu işe yarıyor. Buraya geri G'ye ekleyelim. Bakın burada geldi. Alttaki yazıyı sildi. Direkt resmimiz geldi buraya. Şimdi bir iki tane daha kullanacağımız attribute var. Mesela bu resmin boyutuyla en, enine boyut, e, ondan sonra yüksekliği, onlarla oynamak için bir iki tane daha attribute'umuz var. Şimdi S R C'yi anladık. S R C kaynak yolu. Resmimizi seçmemiz için kaynak yolunu buraya yazıyoruz.
Ee, dış klasörlere nasıl gideriz onu da anladık. İki nokta slash bir dış klasöre geldik. Oradan klasörümüzü seçiyoruz. Veya iki nokta deyip bir e, dış klasöre daha çıkıyoruz. Oradan resimler klasörümüzü alıp içindeki resme erişiyoruz. Böyle. Alt attribute'umuz da o resmin yolunda bir hata vardır. O resim gelmiyorsa o resim yerine orada altın içine ne yazdıysak o çıkar. O yazı çıkar. Bunları anladık. Şimdi üçüncü attribute'umuza gelelim. Şöyle. Width. W E yazınca, yazınca zaten çıkıyor. Width zaten İngilizceden aşina olduğunuz gibi genişlik. Yani Türk bayrağının genişliğini ayarlayacağız şu an. Mesela on dedim. Bayağı küçük oldu. Ee, burada iki yüz diyelim. Şöyle üç yüz, dört yüz. Mesela bakın burada büyüyor. Width direkt genel olarak kapsıyor herhalde. Mesela width enine genişlik oluyor. Bir de height diyelim. Yani yükseklik. Buna da bin verelim mesela. Bakın yüksekliği bin oldu. Bayağı uzun oldu. Ama genişliği beş yüz olduğu için biraz dar gözüktü. Mesela genişliğini de veya height'ını bir beş yüze indirirsek bakın her taraf eşit bir şekilde gözüküyor. Ama height'ına bin verirsek, bin beş yüz lira verirsek bakın height yüksek olduğu için width e, dar oluyor. Width'ine de bin beş yüz verirsek tam oluyor ama şu an sayfada gözükmüyor tam olarak. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar gözüküyorsa. Yani width ile height bu işe yarıyor. Width e, genişlik, height yükseklik. O resme genişlik ve yükseklik veriyor. Width, height bu işe yarıyor. Şimdi resim etiketini anladık. Image diyoruz. Ee, o kod yazdığımız klasörün içine ayrı bir resimler diye klasör oluşturuyoruz. O resimler klasörünün içine P N G ve veya JPEG olarak gelen fotoğraflarımızı veya resimlerimizi o resimler klasörünün içine atıyoruz. Ondan sonra image etiketimizi yazıyoruz. S R C. S R C'nin içine kaynak yolu olarak resimler, yani o klasörün içinde olduğumuz için resimlere direkt erişebiliyoruz. O yüzden resimler yazıp içindeki resimleri gördüğümüzde istediğimiz seçip tıklayabiliyoruz. S R C buna yarıyor. Alt üstünden bir daha geçiyorum arkadaşlar çünkü anlamazsak burada boşuna bu kadar şey yapmış oluruz. Anlayıp geçmemiz lazım. Alt bizim resmimiz gelmezse, kaynak yolunda bir hata olursa alttaki yazı çıkıyor. Mesela şöyle göstermiştik. P N G'deki G silindi. Bakın resim bulunamadı diye alttaki yazımız yazdı. Şöyle gördüğünüz gibi. P N G'deki C'yi geri getirelim.
Width ve height. Width adı üstünde İngilizceden genişlik, height yükseklik. Onlar da bu işe yarıyor. yüz elli şeyinde buradaki piksel, e, veri tipinde geliyor. Ama sizin artı olarak piksel yazmanıza gerek yok buraya. Pix hatta yazsak bir şey oluyor mu? Hata verir mi? Vermez. Yanına piksel de ekleyebilirsiniz ama hiç gerek yok. Yani buradakiler zaten yüz elli yüz elli piksel olarak geliyor. Sadece düz yüz elli yazsanız yeter. Width genişlik, height yükseklik. Image etiketimiz bu kadardı. Resimlerimizi çoğunlukla böyle ekliyoruz. Hatta full böyle ekliyoruz yani. Şimdi size geçen dersten gösteremediğim bir etiket vardı. Bunu da göstermek istiyorum. Şöyle C T R L Ö diyelim, yorum satırımızı açalım. Center. Ee, sayfadaki hatta içine aldığı tüm etiketleri sayfanın tam ortasına hizalar. Center burada yazdığım üzere içine aldığı, yani center etiketlerinin içine aldığı tüm etiketler ne var ne yoksa onları sayfanın tam ortasına hizalar. Mesela görelim şöyle. Bu resmimizi sayfanın tam ortasına hizalayacağız. Center yazdık. Tak. Bunun kırmızı yanmasında bir sıkıntı yok. Sizde yanmaya da bilir. Bende yanıyor ama yananlar da olacaktır tabi. Onunla sıkıntı etmeyin. Bu bir hata değil yani. Etiketin kapanışını koyuyoruz. Bakın image açılışa koyduk, bir de kapanışa koyduk. Center etiketlerinin arasında image'imiz duruyor. Bakın gördüğünüz gibi tam ortada. Hatta şöyle height'ını, e, width'ini, genişliğini biraz daha büyük verirsek, heh, bakın çok güzel. Tam ortaladı. Ortada width'ini, height'ını verdik. Mükemmel bir şekilde duruyor. Center'ın içine aldığı tüm etiketler sayfanın tam ortasına hizalanacaktır. Bunu unutmayalım. Şimdi mesela burada bir örnek olarak İstiklal Marşımızı yazalım. Şöyle H iki etiketimizi açalım. İstiklal Marşı diyelim. Tamam. Buraya da P etiketleriyle İstiklal Marşımızın sözlerini alalım. Şöyle İstiklal Marşı sözleri. İstiklal Marşı'nın sözlerini şuradan alalım, Türk Dil Kurumu'ndan. Şöyle aşağı doğru inelim. Bunların hepsini alalım. Tamamdır. İstiklal Marşımızı aldık.
Şöyle. Tabi burada biraz düzensiz gözüküyor. Ama bunları mesela alt alta satır satır, yani mısra mısra göstermek istiyorsak hepsini bir P etiketi arasına almamız lazım. P'yi siliyorum mesela. Şunu da siliyorum. Her satırı bir P içine alacağız. Mesela bunu bir P içine. P'nin kapanışını alıyorum. Buraya koyuyorum. Bakın çok güzel durdu değil mi? Hatta şöyle geçen derslerde gördüğümüz kısa yolu kullanalım. Bunu da biraz geriye alalım kısa yolu kullanmak için. Şimdi şuradan C T R L alt e, şey alt ok tuşu, ona tıklıyoruz. Tık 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 tık. Böyle tıklayalım tıklayalım tıklayalım. P etiketimizi açalım buraya. P etiketi niye açılmadı? Allah Allah. P etiketi. Ha, tamam, açıldı. P etiketimizi açtık. Şimdi P etiketimizi kapatmaya gidiyoruz. Burada tabi biraz şeysiz oluyor. Tamam, hemen kapatalım şöyle. Ee, böyle hemen kapatalım. Siz videoyu uzuna sarabilirsiniz şu an. Böyle hemen kapatalım. Böyle. Bunu da kapattık. Az kaldı. Öyle. Bakın gördüğünüz gibi İstiklal Marşımız şöyle çok güzel bir şekilde buraya geldi. Bu dersteki amacımız zaten image etiketi nedir onu görmekti. Bu vesileyle center nedir onu da görmüş olduk. Center içine aldığı tüm kodları sayfanın tam ortasına hizalıyor. Image'in de üstünden geçersek S R C kaynak yolumuz, alt o resimde kaynak yolunda bir sıkıntı olursa, resim gelmezse onun yerine gözükecek o text yazı, width height, width genişlik, height yükseklik. Buraya da geçen derslerde gördüğümüz etiketlerle İstiklal Marşımızı yazmış olduk. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.